Kafamın içerisinde daha önce söylenen Berat Bey bunu yapacak, Berat Bey şunu yapacak, Berat Bey böyle yapacak, tamamen taşlar oturmaya başladı. Ben bu durumla ilgili yapacağım en iyi şeyin yurt dışına çıkmak olduğuna karar verdim. Yurt dışına çıkarken iki gün sonra dönecekmiş gibi kayıtlar tutturdum. Ancak içimdeki düşünce, samimi olarak söylüyorum, geri dönmemekti ve geri de dönmedim. Hem sağlık tedavilerim vardı, onları yaptırıyorum halen de, hem burada eğitimim vardı, onunla ilgileniyorum, hem de ticari işlerimle ilgileniyorum. Uçağa bindik, tam uçak kalkacakken pistin orada durdu. Bir saat kadar. Kaptana sordum, dedi ki bilmiyoruz. Sonra dedi ki Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağı gelecekmiş, ondan bekliyoruz. Fakat o gün Sayın Cumhurbaşkanı'nın uçağının oraya inişi yokmuş. Neyse biz uçağa bindik, Karadağ'a geldik, buraya yerleştim. iki üç saat geçmedi bir arkadaşım aradı. Sizi bugün de havaalanında beklettiler mi? Dedim evet beklettiler. Dedi ki Berat Bey talimat vermiş, sakın yurt dışına çıkmasına izin vermeyin. Onu gözaltına alın, sonra cezaevine atın. Demişler ki efendim dosya hazır değil, yurt dışına çıkış yasağı olmadığı için bırakmazsak suç olur. Artık kafamın içinde bütün her şey netleşti. Kesinlikle Berat Bey beni yok etmek istiyor. Oradan bakınca ben bu kadar geri zekalı gibi görünüyorsam bu benim için ölümden daha kötü. Yani üç beş tane adama küfür ettireceğim. Ben de liseli, ortaokuldaki genç kardeşlerimiz gibi ergen havasında davranıp ulan bana mı diyeceğim, gidip onları vurduracağım. Yani bu mu? Saddam da atıp tutuyordu hatırlarsanız. Her gün televizyonlarda hem kendi hem bakanları hem komutanları küfür kafir ediyorlardı. Sonuç lağım çukurundan, bok çukurundan çıkardılar. Keramet laf söylemekte değil, her zaman söylediğim gibi o lafı yapabilmekte.